Niye çıktım lan ben?
Şimdi şöyle ki... Mustafa abim anlatacakmış. Seni evde bekleyin.
Allah! Allah'ıma şükürler olsun. Oy.
Ana bir dur, bir dur ana.
Durmam. Oğlum mahpuslardan çıkmış.
Ana bir gün yattım ha, bir gün. Bir dur. Önce içeriden nasıl çıktım bir öğreneyim, ondan sonra hasret gideriz.
Rabbim şükürler olsun, geçmiş olsun yenge.
Abi.
Allah seni kurtardı ya daha da bir şey.
Sen itirafı Vedat'a verip mi çıkardın beni? E o zaman ben nasıl çıktım?
Nefes sağ olsun.
He. Yoksa Vedat'a mı gitti?
Gitti.
He.
Vedat'ı paket etti, geri geldi.
He.
Mustafa anlat.
Ula. Ne ettiniz, ne ettiniz? Siz nefesi Vedat'a yem mi verdiniz?
O tam öyle olmadı.
Ula üç tane hayvan gibi adam.
Yavaş.
Bir lokma kızı Vedat şerefsizinin yanına mı yolladınız?
4. Mithat abi de işin içindeydi o.
Yenge, sen de bu işin içindesin.
Ben tüfeği kapıp gideyim dedim size.
Biz ne dedik sanki, evde oturup kahve içelim mi dedik? Biz de gidelim dedik.
Ama nefes dinledi mi?
Bu plan çok saçma. Dua edelim de Tahir abim içeriden çıkmazsın.
Ula salak mısın? Çıksın diye uğraşırık.
He, sonra da nefesi Vedat'ın yanına yolladığımızı anlatsın. Bu iş yaş. Abim nasılsa topumuzu temizledikten sonra geri girecek hapse. Bence boşuna uğraşmayalım.
Bence var ya, biz gidelim buluşmaya.
He, döve döve konuştururuz.
He.
Ben de tüfeğimi kapar gelirim.
Ula bileme akıl, eşkıya mısınız? Benim planım hazır, karışmayın. Vedat'ı mahkeme öncesinde gidip tehdit edeceğim elimdeki itirafla.
Abi olmaz. O itiraf Tahir'in canını koruyor. Kenarda dursun. Bak benim planım daha garanti.
Sende de bir cesaret bir cesaret. Abim en çok sana esip gülecek bilirsin değil mi Nefes?
Hele bir çıksın.
Esmesi de gürlemesi de başım gözüm üstüne.
Vay, demek esip gürlemem başı gözü üstüneymiş.
He vallahi aynen öyle dedi.
Siz de bu numarayı yuttunuz. Ula kolundan tutup oturtamadınız mı?
Laf kurma. Sanki nefesi oturacak göz var mı? Aa senin bu
Yavaş.
Asiye Reis bir, nefes iki.
Ula bir gün kaldım içeride, bir gün. Olan olaylara bakın. Ula ben ne edeyim size?
Bir teşekkür edebilirsin mesela paşam.
Edeyim. He edeyim, oldu. Bekleyin ederim.
Ulan nereye gidiyorsun?
Hesap sormam gereken bir geyik var. Siz de sıranızı savdınız sanmayın, geri geleceğim.
Kızı özledim gidip göreyim demek yok. Hesap sormaya gitmek var. Demek ki şimdinin de modası bu. Selam söyle.